Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Kulağınızı sikmiş olabilirim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, EggWars oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan direkt üstüne atlayabilir miyim lan çatıya? Aha be, atlayamadım, olsun olsun. Abi ya, adam uçarak geldi, olamaz ki ya. Maviye yazmışım Türkler. Aa, ben şey almayı unuttum. Ha iyi, bana bıraktılar. Allah razı olsun. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah almayanlara da versin. Allah devlete millete zarar vermesin. Evet, bunları toplayalım. Az önce Teok'tan çıktık. Ve çok güzel geçti. Şaka yaptım. Şaka. Ama fena değildi yani. Ee, bir matematik zordu. Zaten dinle Türkçe olduk. Onlar da basitti. Diyorlar Teok Teok diyorlar. Zor olacak diyorlar. Korktum ben de zor olacak herhalde diye. Ya bir baktım. Ha bir bak ana bir o bir baktım abi. Sadece matematik zordu. Buradan ne topluyorsunuz lan siz? Ana burada da varmış lan demir. Çık lan buradan. Çık. Squirtle Osman. Bundan sonra senin ismin Squirtle Osman. Beyler bakın, skinim çok seksi değil mi? Siktir. Evet hadi bunu yapabiliriz. Evet evet. Hoya hoya. otuz sekiz otuz sekiz kırk. Oley be. Gideceğim direkt yumurtalarını kıracağım ve oyunun kralı benim diyeceğim. Şurada altın vardı. Açtılar mı? Açık mıydı bilmiyorum. Burada altın vardı. Bakın işte. Buraya gizli bir altın yeri yapmışlar. Kimse görmesin demişler. Ve buraya gizli altın yeri yapmışlar. Bu altınları sömürmek bizim işimiz. McDonald's gibisi yok. Yapışkan tuşlar çıktı. Olsun. McDonald's gibisi yok. McDonald's gibisi yok. Çıkartmayacağım ki onu. McDonald's gibisi yok. Za çıkmadı. Aa, amık veledi. Ya abi ya. Ya siktir, ben yaptım bunu on level ben. Za bana geliyor za. Amık veledi za. S G. Git lan buradan. Git lan, bak bak adam geldi bak. La gitsene. Lag mı var?
Abi lag var. İnternet boka sarıyor. Yapma lütfen, yapma. Yapma internet bana bunu. Bana bunu yapma. Oh. Oh ya. İyi tamam geldi. Tamam. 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 Geldi. Tamam güzel güzel. Şimdi gideceğim. Şeyi açacağım, elması. Ya da direkt gideyim adamları öldüreyim değil mi? Ya da gideyim bizimkilere iyilik yapayım, bizim veletlere bir dakika. Bizim veletler nerede, onlara bir iyilik yapayım. Oo manyak demir. Şimdi elmas neredeydi? Şu abi acımdan öleceğim ya. Bunu böyle kapatmanız hiçbir mantık yok. Adam her türlü kırıyor. Az önce gördüm ben. Bizim yumurtamız mı kırıldı? Yo. Yo, bizim yumurtamız falan kırılmadı. Yo. E orada bizim yumurtamız kırıldı diye bir şey yazdı galiba. Şöyle bir tane şundan yapalım en azından. Sonra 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 on altı tane istiyorum be dayı. Yapma böyle şeyler. Şimdi yarın öteki T O G'a gireceğiz. Vallahi çok hoştur. Giren çıkan belli olmuyor. Şöyle al şundan. Sonra şöyle koy. Bir tane, iki tane al. Ondan sonra şöyle şöyle. Sonra blok alalım ve gidelim. Şimdi gidiyoruz. Şimdi onları öyle bir öldüreceğim ki. Yani seve seve. Yani böyle var ya, böyle acıtmayacağım ya. Böyle hafif hafif döveceğim böyle. Şöyle vuracağım bakın. Şöyle şöyle. Ha, acımayacak. Şöyle şunları da almayı unutmayalım. Şöyle ilk önce dolaşalım. Birazcık altın toplayalım. Köşeyi bir, bir yere atayım. Sonra gideyim adamlara dalayım. Mantıklı düşünüyorum değil mi? Şşş. Onlardanmış gibi gitsem bir şey olur mu acaba? Düşündürücü. Oğlum bunlar daha yolu tamamlayamamış. Ana çıldırmışsın Y L M. Helele uleyn. As. Adam yukarıda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anneni.
Ana şaka yapıyorum. Geliyorum hey. Şş, sakin olun, geliyorum. Bizden misin? Adamsın. Gidiyorum. Beyler ellerim terledi, gidiyorum. Aa, biz mavi miyiz? Ha tamam. E bizim yumurta kırılmamış. Tamam. Dam dam dırıdım dırırım. Dırırım. Derim. Öldük ya. Skype var mı diyor. Oyun bitti be kardeşim, ne Skype'ı? Gidiyor şimdi, bunları elimizle öldüreceğiz. Go go. Öldürelim şunları, gelin ya. Gelin be kardeşim. Tamam, bu gitti. Bu sefer düşersem söverim. Ha iyi, tamamladınız mı yolu? Hı, heh, tamam. Şimdi Şimdi ufak ufak öldüreceğiz. Düştü, düşmedi, düş. Düşmedi ya. Düşse var ya çok güzel olurdu bizim için. Adamlar yalnız güçleniyor ya. Benim bunları gidip de öldürmem lazım. Al şunları şöyle. Bir set yapıp gideceğim hemen. Bitirelim abi, çok rahat öldürürüz bunları. Oo, full set. Ben de şunlara çömeyim. Abi salak salak full set yapıyorsun kendini ya. Zaten adamların yumurtası kırıldı yani, ne gerek var ki? Şöyle kalsın da. Ben gelip alırım şimdi bunu. Gidiyorum ben. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Kırmızılı. Okum var zannettim kızatçı. Ya kızatçı böyle hatalar yapıyorsun ya. Amına kodum spastiği.
Beleş demir. Beleş kılıç. Gidiyorum ben ya. Yol yapacağım dur. Altın mı lan o? Nasıl da çömüyorum hepsine ya. Ne yazacağım? Rakam. Abi mal aşağı düşmüş ya. Ya geri zekalı adam. Spastik özürlü çık. Spastik Gaming T R. Gidiyorum ben. Onların var ya anasından doğduğuna pişman edeceğim. Pişman. Gel oğlum lan buraya. Siz hepiniz, ben hepimiz gel. Gel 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 gel. Gel tamam yazdı. Ne kadar da beni duyan bir insan. Yürü bebeğim. Yürü yavrum. Şimdi bunların var ya babaannelerini bir ölün, tamam mı? Ölün. Ananın amı. <gasps> Ananın amı bir iki üç. Kaç. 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 Kaç ulan. Abi. Ay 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 ay. Düştü. Düştü. Dört kişi kaldınız lan. Öleceksiniz lan. Hepinizi öldüreceğim. Üç oldunuz lan. Nasıl düşürdüm? Çok proyum değil mi? Bakın McDonald's gibisi yok. Yok. Bence de yok yani. McDonald's ya pro ya. Yani McDonald's gibisi var. Ana. Ha bizdensin tamam. Oo beleş iki tane diamond alırım bir de al. Oğlum bizimkilerin hiç seti yok lan. Bir bokuma yaramıyor. Bizimkilerin hiç seti yok. Bu ne? Spastic Gamers T R. Oo kardeşim. Şekilsin ya. Hımına. Şimdi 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 şimdi. Şimdi şunları şöyle al, şunu ikiye al. Abi ama bunlar full set oluyor lan. Biz hepimiz gitsek alamayız bunları. Yani bunlar full set olduğuna göre ben bir golden apple yapmam lazım. Golden apple yiyip de dalırsam babaanneni öptüm çocuğu olabilir. Bunlar burada birikmiş. Oy. Rahatladım. Hadi bitirelim bu işi. McDonald's'la birlikte bitirebiliriz. McDonald's'la birlikte bu işi bitirebiliriz. McDonald's gibisi yoktur. McDonald's'a reklam yapıyor. Çarpılırsın inç. Şerefsiz köpek.
McDonald's'a reklam yapıyor. Primci. Primci. McDonald's'a reklam yapıyor. Sen bizden misin? Tamam, sıkıntı yok. Yürü sen buradan o zaman bunları biriktireceğine gitsene adamlara. Bu full set olmuşsun, bakın iyisin ya. Sonra sövünce sövdü oluyor. Abi internet. Bunu bana yapma. İnternet lütfen. Please. Please. Oh. Beyler internet sapıtıyor, ne oluyor ya? Oyundan atmıyor bari. Me Ana burası bizim yer mi? Ha, bizim yermiş. McDonald's gibisi yoktur. Gidiyorum ben. Şunları şöyle şuraya bırakayım. Dönüşte alırım. McDonald's gibisi yoktur. Gel buraya. Bu premium şu şu an kullandığım M C S G'den banlamışlar ya. Ya daha gittim yeni buldum premium'u ya. Ne istiyorsunuz ki? Şşş. Şimdi onu arkalayacağım. Aman abi. Vuramadım. Gelin lan buraya. Squirtle kamiller. Vurup kaçacağım bakın şimdi. Taktik. Hop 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 hop. Tamam, biri gitti. Kaç. Oh! Oy! Oy! Abi ya. Bir kişi kaldı. Siz de gelin. Hep beraber öldürelim ya. Birazcık zevk ya. Hadi öldürün şunu da kurtulak ya. Tam G G oldular. Artık böyle bir takım kalmadı. Vallahi ilk denemem değil. Aynen değil. Bu ikinci veya üçüncü denemem Eggwars. Orada diamondlar var. Bir tane bırakmışsın. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunlar bana fazla. Yarısını geri al. Ya sen de oyundan çık be kardeşim. Kazanamayacaksın zaten. Çık oyundan. Çık oyundan. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Yani çık oyundan ya. Amacın ne ya? Amaç ne? Şimdi full set olup da gidi-, geri gideyim mi yanına? Bunu mu istiyorsun? Bunlar burada duruyorsa gideriz. Şimdi bu arkadaş diyor ki full set ol gel. Beni anca öyle öldürürsün diyor. Ben de arkadaşım bildiği dilden konuşacağım. Gideceğim. Full setimi yapacağım böyle. Vuracağım kafasına. Vuracağım. Yine motor geçti. Çok mutluyum.
Ne kadar da motor geçişi bir video. Oğlum siz niye yumurtayı koruyorsunuz ya? Ya salak kamiller. Adam buraya gelmeye korkuyor zaten, bunlar hala. Abi alamıyorum. Bir tane daha diamond. At şunları. Ya gerek yok, gideceğim böyle öldüreceğim ya. Sadece bir tane taş kılıç. Sen full set, biz böyle kardeşim hadi. Sen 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 kökünüz, biz kökümüz hadi. Sen kökünüz ananı. Sen kökünüz, biz kökümüz, gel. Gel kapışalım. Bana bulaştın, başına büyük bir bela aldın. Ya niye alamıyorum? İlla oha. Güç bir yay. Benim benim artık benim geri zekalı benim. Amık sala. Ben gidiyorum altın alacağım. Adamı okla mı öldüreyim? Ya video uzuyor yani. Giren çıkan hepsi bana. beş tane ok yapacağız şurada. Bırak ya. Abi şurada yapsak yapsak beş tane ok yapacağız yani. Dararararay. Tamam yendik. G G. Ana G G yazdım, puan verdi lan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.